Sevgili balıklar ve yükselen balıklar, hoş geldiniz. Kasım iki bin yirmi beşin ikinci yarısı için hazırladığımız bu özel yorumda sizin için hmm, inanılmaz bir şey var. Beklenmedik güçlü bir gelişme kapıda. Hadi hiç vakit kaybetmeden kartlar ne diyor bakalım. Evet, yorumumuza tam olarak bu soruyla başlıyoruz. Hayatınızda şu an öyle bir durum var ki acaba gerçekten göründüğü gibi mi yoksa sandığınızdan çok daha farklı bir şeyler mi dönüyor? Gelin o perdenin arkasına birlikte bakalım. İşte ilk bölümümüzün konusu tam da bu. Göründüğü gibi olmayan bir şeyler. Yani bir şeylerin tam netleşmediği, ortada sanki bir sis perdesinin olduğu bir enerjiyle başlıyoruz. Bu açılımın kalbinde, tam merkezinde illüzyon kartı var. Peki bu ne demek? Bu kart bize der ki bir durum var ve bu durumun tam gerçeği ya saklanıyor ya çarpıtılıyor ya da en basitinden göründüğü gibi değil. Bütün mevcut koşullarınızı bu gözle değerlendirmemiz gerekiyor.
Peki, tamam da bu illüzyon sizin hayatınızda nasıl bir şekil alıyor olabilir? Şimdi siz balıklar doğanız gereği biraz iyimsersinizdir. Her şeyin iyi tarafını görmek istersiniz ya. Bazen bu yüzden bazı detaylar gözden kaçabiliyor. Mesela belki birisi size karşı yüzde yüz dürüst değil ya da çok kilit bir bilgi sizden saklanıyor. Belki de gerçekler biraz eğilip bükülüyor. Özellikle bir sözleşme, bir anlaşma konusu varsa burada yanlış bir yönlendirme olabilir. Yani işin içinde bir manipülasyon kokusu var diyebiliriz.
Ve işte bu belirsizlik, bu sis perdesi haliyle sizi bir bekleyişe sokmuş. Şimdi bu zorlu bekleyiş sürecine bir bakalım. Çünkü bu illüzyon yüzünden bir şeyler resmen askıda kalmış gibi. Beklediğiniz konu da öyle havada bir şey değil, büyük ihtimalle çok somut, çok resmi bir mesele. Ne gibi mi? Belki bir sözleşme, belki parasal bir konu, belki de bitmek bilmeyen bürokratik bir süreç ya da resmi bir anlaşma. Yani hayatınızdaki o büyük ilerleme adımı işte bu sürecin sonuçlanmasına kilitlenmiş durumda. Ve bu bekleyiş, ah o bekleyiş o kadar uzamış ki eminim birçoğunuz kendi kendinize şu soruyu sormuşsunuzdur. Artık vazgeçsem mi? Çünkü ortada inanılmaz bir yorgunluk, büyük bir fedakarlık hissi var. Sanki ben bu kadar emek verdim ama hepsi boşa mı gidiyor dediğiniz anlar olmuş, değil mi?
İşte tam olarak bu his tarotta asılan adam enerjisidir. Bu ne demek? Bir şeylerin ilerlemesi için dışarıdan birine bir karara bağlısınız ya. İşte o sırada kendinizi askıda, sıkışmış hissetmeniz, sürekli fedakarlık yapmanız demek. Bu enerji, bu süreçte kendinizden ne kadar çok şey verdiğinizi o kadar net gösteriyor ki.
Ama, ama şimdi sıkı durun, hikayenin dönüm noktasına geldik. Bütün o bekleyiş, o fedakarlık, o belirsizlik hepsi bitiyor çünkü kapıda beklenmedik ve çok olumlu bir karar var. Evet, yanlış duymadınız. Dileğiniz gerçek oluyor. O en sevdiğimiz kartlardan biri, bolluk boynuzunun yani dilek kartının enerjisi o kadar güçlü ki mesajı daha net olamazdı. Uzun zamandır beklediğiniz o güzel sonuç nihayet size geliyor.
Peki bu mucize nasıl gerçekleşecek? Süreç adeta üç adımda bir film gibi ilerliyor. Birinci adım, o nihai, son karar verilecek. Mahkeme kartı gibi düşünün. İkinci adım, sizin o verdiğiniz tüm emekler var ya, işte onlar size bir ödül olarak geri dönecek. Ve üçüncü, en güzel adım, gelen sonuç sizin hayal ettiğinizden bile daha iyi olacak.
Bu mesajı hasat kartından gelen şu güçlü olumlamayla taçlandıralım. Emeğim beni hasada götürsün, her şeyimi almaya hazırım. Aynen bu oluyor işte. Emeğiniz sizi hasada götürüyor ve siz hak ettiğiniz her şeyi almaya sonuna kadar hazırsınız. Ve bilin ki evren de bunu size vermeye hazır.
Ve bu muhteşem kararla birlikte yolculuğun son aşamasına, yani fırtınadan sonra gelen o sakinliğe, o huzurlu yeni döneme yelken açıyoruz. Bakın, yaşadığınız o büyük değişimi burada ne kadar net görebiliyoruz, değil mi? Bir tarafta belirsizlik, yorgunluk, illüzyonla dolu bir geçmiş, onu artık geride bırakıyorsunuz. Diğer tarafta ise netlik, huzur ve ilerlemeyle dolu pırıl pırıl bir gelecek var. Bu, bu gerçekten muazzam bir dönüşüm. Kılıç altılısı kartının en yalın, en direkt mesajı budur işte. En kötüyü arkanda bırakıyorsun ve daha sakin zamanlara geçiyorsun. Tam olarak yaşadığınız şey bu. O çalkantılı sular, o fırtınalı denizler geride kalıyor ve artık daha sakin, daha huzurlu limanlara doğru yol alıyorsunuz.
Peki bu yeni dönem size hangi hediyeleri getiriyor? Birincisi, duygusal ve zihinsel bir şifalanma. İkincisi, içinizi kaplayan derin bir huzur duygusu. Üçüncüsü, sizi yerinizde saydıran o durumdan tamamen özgürleşme. Ve belki de en önemlisi, gerçeklerin ortaya çıkmasıyla gelen o ferahlatıcı, o harika netlik.
Peki bu kadar güçlü bir enerjetik geçişte size yardımcı olabilecek somut bir müttefik, bir araç var mı? Elbette var. Sizi bu açılımla mükemmel bir uyum içinde çalışan enerjetik dostunuzla tanıştırayım, Ametrin.
Ametrin nedir diye soracak olursanız, ametrin doğanın bir mucizesi gibi. İçinde doğal olarak hem ametisti hem de sitrini barındıran çok güçlü bir kristal. Yani bir taşta iki kuş vuruyorsunuz. Hem ametistin o netlik, gerçeği görme enerjisini alıyorsunuz, hem de sitrinin başarı, para, bolluk enerjisini. İkisi bir arada.
Ametrinin bu yolculukta size nasıl destek olduğuna bir bakalım mı? Hani o illüzyon enerjisi vardı ya, Ametrin o perdeyi kaldırıp gerçeği gösteriyor. Peki ya asılan adamın getirdiği o tıkanıklık? İşte onu çözüp süreci hızlandırıyor. Dilek kartıyla rezonansa girip bolluğu ve başarıyı size çekiyor. Ve son olarak tıpkı kılıç altılısı gibi zihninizi sakinleştirip o aradığınız huzuru getiriyor. Yani bu taş resmen sizin için yaratılmış.
Ametrinin enerjisini özetleyen mantra da zaten tam olarak bu. Gerçeği göster, bolluğu çek, huzura geç. Bu üç adımlı süreç sizin de tam olarak içinden geçtiğiniz yolculuğun aynısı değil mi?
Peki bu harika taştan en iyi şekilde nasıl faydalanabilirsiniz? Çok basit. O karar süreci boyunca netlik için yanınızda taşıyın. Bolluğu hayatınızda çekmek için bir tane cüzdanınıza atın. O perdenin arkasındaki gerçekle bağ kurmak için onunla meditasyon yapın. Ve geceleri o zihinsel huzura kavuşmak için yastığınızın altına koyun. Bu basit adımlar Ametrinin enerjisini hayatınıza davet etmeniz için yeterli olacaktır.
O halde bu güçlü yorumu şöyle bir toparlayalım, cebe atalım. bir. Sizin lehinize çözülen bir illüzyon perdesi var. iki. O zorlu, yorucu bekleyiş dönemi artık bitiyor. üç. Beklediğinizden bile daha iyi bir karar geliyor. dört. Huzur ve özgürlükle dolu yepyeni bir döneme adım atıyorsunuz. Ve en önemlisi beş. O kadar çok çalıştınız, o kadar emek verdiniz ki işte şimdi o emeğinizin karşılığını nihayet alıyorsunuz.
Ve sizi bu son soruyla, bu son düşünceyle baş başa bırakıyorum. Artık illüzyon dağıldı, sis perdesi kalktı ve o beklediğiniz huzur hayatınıza geldi. Peki, bu yeni kazandığınız özgürlükle, bu pırıl pırıl netlikle ne yaratacaksınız? Bundan sonrası tamamen size ait. Unutmayın, potansiyeliniz sonsuz.